Evet. iki bin yirmi ikinci yarının ilk parkuru. Hazır. Çık. Çok iyi. Çek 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 çek. İyi bir depar. Bravo bravo, iyi gidiyorsun şu an. Güzel. Kollara dikkat et. Ağırlık çalışman gerekecek biraz daha. Sağ el. Sağ el. Sol. Huninin tam dibinden at kendini. Bravo. Küçül. Derin bir nefes al. Bravo. Hadi çek. Daha güçlü bir nefes. Evet, son beş saliseye ihtiyacım var. Sadece beş salise, hadi. Bravo. otuz dokuz kırk üç. Tebrikler.